En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız. Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması.
Başarılarla dolu 186 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne kadar yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun her zaman takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler, milletimizin bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azim ve kararlılığındayız.
186. kuruluş yıl dönümü kutlama törenine hoş geldiniz.
186 yıl önce temelleri atılan bu güzide teşkilat bugün hem görev anlayışı hem de teknolojik ve kurumsal kapasitesiyle çağın gereklerine tam anlamıyla uyum sağlayan güçlü bir yapıya kavuşmuştur. Ancak şunu da çok iyi biliyoruz ki jandarmamızı asıl güçlü kılan, yüreği vatan sevgisiyle çarpan, canı pahasına görevini yerine getirmekten çekinmeyen kahraman personelidir.
Olay o şekilde. Hoş geldiniz. Asubay Kıdemli Çavuş Eren Ateş, patlayıcı maddeyi
4 yıl önce envanterimize girdi. Uzak
Geri getir çekiyorum.
Efendim çekiyorum.